Bir kitap bir dünya etkinliğimiz ve Moby Dick, Benim Zürafam Uçabilir, Nasrettin Hoca, Hacivat Karagöz ve daha bir sürü etkinliklerimizde resim çizdik, oyun oynadık ve çok eğlendik.
Moby Dick'le resimler yaptık, yazılar yazdık. Sonra Benim Zürafam Uçabilir yaptık. Sonra zürafalar yaptık.
Moby Dick okuduk, Moby Dick'i okuduk. Zürafam Uçabilir resmini yaptık, projesini yaptık ve çok eğlendik.
Benim zürafa uçabilir resmini yaptık. Ondan sonra Nasrettin Hoca, ondan sonra Moby Dick, onların bütün şeyler ve Karagöz Hacivat şeylerini yaptık. Çok da eğlendik, resimlerini de yaptık.
Karagöz Hacivat, Moby Dick, sonra Nasrettin Hoca, Benim Zürafam Uçabilir. Onların etkinliklerini yaparken çok eğlendik. Boyamalar, resim çizmek, sonra kitaplarını okumak çok eğlenceliydi. Bütün sınıfı gösterdik.
Biz Halit Hocamız bize Moby Dick, Hacivat ve Karagöz, Nasrettin Hoca gibi etkinlikler yaptırdı ve bunları yaparken çok eğlendik. Halit Hocamıza teşekkür ediyoruz.